Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Roblox oynayacağız. Ne oynayalım derseniz bugün çok güzel bir oyun oynayacağım. F P S çekiliş. Böyle ben ilk önce bir arkadaşım vardı, onunla oynadım. Yani e, kapak fotoğrafıma baktığımda ya bu çok kötü filan dedim. Bu oyun kötüdür e, kesin dedim. Sonra bir girdim. Çok güzel oyun. Öneririm. Geç diyoruz. <clears throat> Burada deploy yazıyor. Deploy'a basıyoruz. Ve oyuna giriyoruz. Mesela o gitti. Ama sen de gidebiliyorsun. En azından geri doğabiliyorsun. Bak mesela ben de gittim. Ya hayır. Ben niye oynayamıyorum? Her zaman oynuyorum ya. Her zaman oynadığım şeyi ben niye oynamıyorum? Bugün kötüyüm bayağı. Aha. Aa, tam hem birisini öldürdüm hem de beni birisi öldürdü. Baba. O da öldü. Aynı anda öldürdük kendimizi. Arkadaşlar bu oyunda biraz öleceğiz. Öyle gözüküyor. Bıçak da çıkartabiliyorsun arkadaşlar. Şöyle tak hop. Mesela ben adama dalacağım. Ah, öldürüldük. <coughs> Ya hayır. Pusu kurmuş. Çakal. Bu gitti. Ben de gittim. Ya niye oynayamıyorum? Bak kendi bedenim gitti. Uy, çok iyi şeyler yapıyorum arkadaşlar. Ah. Um, devam. Gel buraya, gel gel gel. Oba, geldin. Demin sen sürekli beni öldürdün. Ne oldu? Ne oldu ha? Ne oldu? Şu çocuğa acayip sinir oldum. Hem de o kadar acayip sinir oldum ki. Ya hem ben öldüm hem o öldü. Neyse.
Arkadaşlar üstte e, puanlar yazıyor, ne kadar aldığım puan falan. Ben şu anda on birim. En yüksekte on üç. Şuraya pusu kuracağım. Pusu kuracağım. Aha geldi. Ya ama öyle bir... Ha. on ikiyiz. on üç. on üçüz. Buraya pusu kurmak çok iyi. Ah, öldürdü beni. Çakal ya. Şu adama acayip gıcık oldum. Ya yeter. Ama şansımı... Çok şanslıyım değil mi arkadaşlar? Şans benden yara. Ay, yara diyorum. Neyse. Konuşmayı unutmuş olabilirim. En azından Türk. <laughs> Alakamını dedi. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Döneceğim. Evet arkadaşlar, bir şey yapmam gerekti. O yüzden önemli bir şey oldu. Durdurmak zorundaydım. Şimdi tekrardan oyuna döndüm ve sizi açtım. Uy! Sürekli beni öldüren adamı öldürdüm. Niye uy diyorum? Çünkü o sürekli herkesi öldürüyor. Bu sefer ben öldürdüm. Hayır. yirmi yem. Hayır, hayır, hayır. Gel buraya, gel buraya. Hayır be. Şimdi herkes ana menüye toplandı. Deploy diyoruz ve başlıyoruz. Şimdi nereye seçelim? Ben burayı seviyorum arkadaşlar. Ben buraya yaptım. Deploy diyoruz. Ve e, evet, istediğim yere geldim. İkisini aynı anda öldürdüm. Ah, şu adama harbi o kadar gıcık oluyorum ki. Ya ama yeter. Üste çık, üste çık, üste çık.
Yeter. Harbi yeter. Neyse. En azından diğerleri sıfır. <laughs> Ama şu adam üç. Sinir oluyorum. Ya ben niye bu kadar kötüyüm? Gözünü z, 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 z. Neyse. Aha adam öldü. Ne diyor oğlum lan? Ne diyor oğlum? Ama yeter. Ha bak benim. <laughs> Bana bir daha vurursam var ya. Neyse yanlışlıkla oldu. Neredesin Orhan? Bak şu adam da iyiymiş. Aynı anda öldürdük birbirimizi. Böyle şans mı olur ya? Ay. Ah. Motorcu tam öldü. Ama ben de öldüm. Aa, aa. Bak çocuk. O. Ya yeter. Ben burada bekleyeceğim. Önemli. Ben burada bekleyeceğim. Beşiz. Devam. Ya ama nasıl? Ya oyun bozuk. Oyun bozuk arkadaşlar. Oyun bozuk. Oyun, bir oyun level C beş söyledi ben durdurduğumda. Baktım. Herkes yedi ya da on sekiz on bir falan. Ama ben ne yapalım? Yeter arkadaş yeter. Neyse.
Devam. Ama harbi yeter ya. Silah çok kontrolsüz. Sonunda şu adamı öldürdüm. Sonunda. Bir dakika arkadaşlar, durduruyorum. Hemen dönüyorum. Çok önemli bir şey oldu. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi deploy'a basıyoruz. Hemen tekrardan giriyoruz. Bu sefer vay, yeni birisi gelmiş. Yani oyuna bir yeni birisi gelmiş. Yeter. Neyse. Hadi ya. Ama harbiden bu da neyse. Konuşmayayım. Bıçakla dalacağım. Yeter artık. Yeter sonunda. Allah, hayır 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 hayır. Yok bir.
Evet. Devam. Hadi devam devam hadi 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 hadi. Ya ben niye sürekli vuruyorum? Her şey tutuyormuş. Mermi şeyini tutuyormuş. Ben hem ben onu öldürdüm hem o beni öldürdü. Öyle bir öyle bir şans var. Devam. Hadi. Gel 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 gel. Önüme birisi çıkarsa tak öldüreceğim. Sonunda şu adamı öldürdüm ya. İçim rahat. Ama nasıl? Ben ilk ben onunla ne basmıştım ya. Neyse. Devam. Hadi gel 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 gel. Ben ben onu öldürdüm ama o beni öldürdü. Evet arkadaşlar. Burada video bitsin. Bu e, bu oyunun devamını gelme e, gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.